Saçlarından bir tel aldım Haberin var mı yar yar Haberin var mı Ben gönlümü sana verdim Haberin var mı yar yar Haberin var mı Gözden ırak, dilden uzak ben seni sevmişim Haberin var mı yer yer Haberin var mı yer yer Haberin var mı Gözden ırak, dilden uzak Ben seni sevmişim eyvah Haberin var mı yer yer Haberin var mı yer yer haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yer yer, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yer yer, o da sende mi? Gözden ırak, dilden uzak Ben seni sevmişim eyvah Haberin var mı yer yer Haberin var mı yer yer Haberin var mı